Yüksek perdeden bağırmalarınız. O neydi? O iki yüzlülüğünüz neydi ya? O zaman bunu açıklayın. Bak şöyle diyordu ya. Ne diyordu? Anayasa Mahkemesi diyor. Anayasa Mahkemesi'ne kızıyordu. Niye kızıyordu biliyor musunuz? Bu H D P'nin, yani o zaman şimdi D E M, o H D P'nin kapatılması konusunda karar vermediği için, kapatmadığı ve H D P'ye yapılan hazine yardımını kesmediği için, bakın neler diyor ya.
Hı, Dem Parti, evet. Hı, tabii tabii.
Anayasa Mahkemesi Başkanı objektif ve tarafsızlığını kaybetmiş, Türkiye'nin yeni yönetim sistemine cephe almıştır.
Tehdit etti.
Türk devletiyle uğraşma, cesaretin varsa Kandil'e git.
Evet.
Bak, nereye kime diyordu? Anayasa Mahkemesi Başkanı'na diyor ki cesaretin varsa Kandil'e git. Vallahi kendisi İmralı'ya gidiyor. Yani A Y M Anayasa Mahkemesi Başkanı Kandil'e gitmedi.
Al buyur. E biz en ufak en ufak şeyde bize terörist diye üstümüze salıyorlardı ya insanları.
Bildiğim kadarıyla, bildiğim kadarıyla gitmedi. A Y M kapatılmalıdır diyor ya. Bakın kapatılmalıdır diyor.
Tabii. Tabii.
Hainler, hainler Anayasa Mahkemesi tarafından hak ihlali deyip ödüllendiriliyor.
Tabii.
P K K'ya P K K'ya para akıtılmasının önünü açan A Y M'dir.
Evet.
Yani şimdi bunları söylüyor.
Evet.
Bunları söylüyor. İşte diyor ki başını ezdiğimiz, bizim başını ezdiğimiz hainlerin sırtını siz e, sıvazlıyorsunuz vesaire vesaire.
Evet.
Şimdi bunları söyleyen, bunları söyleyen Devlet Bahçeli bugün İmralı'ya ben gideceğim, kimse gitmese de ben gideceğim diyor.
Evet. İmralı'ya gidiyor. Tutamazsınız beni diyor. Ben diyor gideceğim.
Ve hemen hatırlatayım. bir Ekim iki bin yirmi dörtte, yani bundan bir sene evvelki meclis açılışında kulise geçtiklerinde açılış konuşmasında daha doğrusu Özgür Özel'e ağzına alınmayacak hakaretlerle, böyle yüksek yüksek işte böyle hmm, sert sözlerle yüklendikten sonra arkada kuliste karşılaştıklarında şöyle dedi.
Ne açılış. Evet, evet. Hı hı.
Ya dedi, bu söylediklerimden alınmıyorsun değil mi dedi.
Siyaseten. Aman.
Birbirimizi kırmış olabiliriz ama alınmıyorsun değil mi? Bunlar dedi siyaseten söylenen sözler. Biz siyaseten söylüyoruz dedi. Ben şimdi merak ediyorum ya.
Öyle siyaset olmaz olsun.
Ben merak ediyorum. Hani ülkeye barış getirmek amacındalar ya. Bugünkü sözleriniz mi siyaseten söyledikleriniz? İki sene öncekiler mi siyaseten söyledikleriniz?
Evet.
Siz hangisisiniz kardeşim?
Siyasetin ne kadar Türkiye'de kirli olduğunu gösteriyor.
Siz hangisisiniz? Hangisinin peşinden gideceğiz biz? Hangisini doğru kabul edeceğiz?
Evet.
Hangisini alkışlayacağız? Hangisini eleştireceğiz?
Evet, şimdi hemen e, izleyenlerimizin, sevgili dostlarımızın, izleyen de değil, dostlarımız artık onlar bizim. Birincisi sürekli